Yumurtamız var.
Tamam.
Bir çay bardağı yoğurdumuz var.
Evet.
İki çay bardağı suyumuz var.
Su ilave ediyoruz.
Yarım çay bardağı zeytinyağımız var.
Sıvı yağ, zeytinyağı tercih ediyorsunuz.
Bir yemek kaşığı sirkemiz, bir çay kaşığının ucuyla karbonatımız var.
Sirke, karbonat, evet.
Bir yemek kaşığı tereyağımız var.
Hı hı.
Bir tutam tuz koyacağız. Böyle hamurumuzu bu şekilde aldığı kadar unla yoğuracağız.
Tamam.
Daha sonra içine muhallebi yapacağız. Sütümüzle beraber sütümüzü kullanacağız.
Tabii. Hı hı.
Bir buçuk kilo süt kullanıyoruz.
Bunun için bir buçuk kilogram süte ihtiyacımız var.
Ee, evet. dört yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastamız var.
Evet. Hı hı.
İçine kullanacağımız bir su bardağı şekerimiz var. Onunla beraber kaynatıp muhallebi yapıyoruz.
Tamam. Muhallebi yapıyoruz.
Açtığımız yufkaların arasına döşüyoruz.
Tamam.
Üzerine de şerbet yapıyoruz.
Şerbetimiz için kaça kaç toz şekeri ve su?
üç su bardağı su, üç su bardağı şeker kullanıyoruz.
üçe üç kullanıyoruz.
Evet, üçe üç yoğun bir baklava şerbeti gibi yoğun bir şerbet yapıyoruz.
Kaynatıyoruz. Tamam. Kıvamlı bir şerbet.
Kıvamlı, evet kıvamlı, yoğun kıvamlı bir şerbet yapıyoruz.
Süper. O zaman başlayalım mı?
Şimdi başlayalım.
Tamam.
Başlayalım, bismillah.
Yumurtalarım. Hadi ben kırayım yumurtaları. Akı sarısı bir mi?
Evet, ikisini bir kıralım.
Hoppa. Yumurtalarımız bugün açık renk çıktı. Bak bu daha sarıymış.
Biri daha sarı, evet, böyle çıktı.
<laughs> Tamam.
Yoğurdumuzu ilave edelim.
Bugün biliyorsunuz ben sizin asistanınızım. Siz benden isteyebilirsiniz.
Evet.
Anlaştık mı?
Evet, anlaştık.
<laughs> Haydi bakalım.
Bir çay bardağı da su alalım.
Tamam.
Zeytinyağımızı koyalım.
Aha.
Bir yemek kaşığı da tereyağımızı alalım.
Evet. Karbonatın içerisi, karbonattı değil mi?
Evet, evet, karbonat da biraz şöyle kabartıp,
Karbonatın içerisine efendim bir kaşık sirkeyi koydu, karıştırdı ve o şekilde ilave etti Canan Hanım.
evet, böyle ilave ediyoruz.
Değişik. Ben size un verebilirim. Siz isteyin benden.
Evet.
Nasıl bir hamur hazırlayacağız?
Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur yapacağız.
Tamam, o halde daha un yer bu.
Evet, yer yer.
Laz böreği denince e, tuzlu bir şey zannediyoruz değil mi? Algı hep tuzlu zannediliyor.
Evet. Tuzlu, herkes şaşırıyor. Tatlı çıkıyor sonunda.
Şaşırıyor. Aslında Laz böreği tatlısı. Böreği tatlısı. Değil mi? Bana böyle ilk duyduğumda işte on beş yaşlarında ben bunu börek zannediyordum ve o mantaliteyle böyle ağzıma attım.
Evet.
Ay dedim, bu ne?
Tatlı börek beklerken, tuzlu beklerken değil mi?
<laughs> Aynen. Bir de Ramazan'da çok iyi oluyor. Ee, özellikle sahurda da ben yemeye çalışıyorum.
Ramazan'da evet.
Gün içindeki kan şekerimi dengeliyor.
Kan şekeri tabii aç kalıyoruz akşama kadar.
Ve beni tok tutuyor, enerji veriyor. Burada da bir tereyağı görüyorum sevgili seyirciler. Bu Trabzon'dan mı geldi?
Evet. Trabzon'dan kayınvalidemin tereyağı.
Öyle mi? O mu yolladı?
Evet. O gönderiyor bana orada.
Ay sağ olsun, kayınvalidenize de sevgi saygılar gönderelim buradan.
Buradan al. Evet.
Bizi izliyordur muhakkak şimdi.
Teşekkür ederim. Muhakkak izleyecektir.
Öpüyoruz efendim ellerinizden.
Evet.
Anneniz neredeler?
Selamlarımı gönder. Annem de orada. Annem de Trabzon'da.
Ha, babanız, baba, kayınbabanız sağ mı?
Evet. Kayınpederim sağ orada. Benim babam rahmetli oldu.
Öyle mi?
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Amin inşallah.
Kayınpederinize de Allah uzun ömürler nasip etsin.
Amin, amin inşallah hepsine.
Şimdi izliyorlardır.
Büyüklerimiz çok önemli. Evet.
Evet, sınavdayız biraz yani.
<laughs> Tamam.
Öyle bakıyordur bizim gelin nasıl yapıyor? Oluyor mu? <laughs> Siz kimden öğrendiniz böyle güzel yemek yapmayı peki?
Annemden.
Değil mi?
Annem çok güzel börek ve tatlı açar. Ondan öğrendik. Şimdi bunu masaya alacağım biraz. Biraz orada iyice yoğurmam gerekiyor onu.
Tabii daha rahat yoğurursunuz. Tabii ki. O zaman biz bir güzel yoğurmaya devam ediyoruz sevgili seyirciler. Şöyle bir kulak memesi kıvamına gelinceye kadar. Evet, şimdi hamurumuz bir güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi hamurumuzu ikiye böleceğiz.
Tamam.
İkiye bölüp bezelere ayıracağız. Önce tepsimizi unlayalım. Bezelerimiz yapışmasın diye.
Tamam. Tabii. Şu şekil mi yapıyoruz?
Evet.
Topluyoruz yuvarlak yuvarlak. Ee, ne kadar dinlenecek hamurumuz? Şöyle mi bırakayım?
Bir saate yakın dinlenirse açabiliriz.
Evet. Doğru mudur?
Evet, evet. Şöyle yapalım.
Şöyle şöyle yaparız değil mi? <laughs> Bir saate yakın hamurumuzu bekleteceğiz.
Evet.
Evet, şimdi biz
Bunları eşitleyerek hepsini beze yapıp tepsimizde dinlendirmeye alacağız.
tepsimizde bekleteceğiz.
Üzerine nemli bez örteceğiz.
O zaman efendim biz böyle bezelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Hem alt için hem de üstü için. Ardından da kremamızı hazırlayacağız. Evet, şimdi bezelerimiz hazırlandı efendim.
Evet.
Muhallebimizi yapacağız. Bu esnada bu da yaklaşık bir saat kadar dinlenecek.
Evet. Üzerine ıslak bir bez örtüyoruz.
Evet, nemli bir bezle.
Dinlenmeye bırakıyoruz. Evet.
Tamam. Ben şunu vereyim size. İsterseniz burada sütümüzü, şekerimizi katalım.
Evet.
Evet, şimdi şekerimizi koyduk. Sütümüzü ilave edelim.
Bir buçuk kilo süt ilave ediyoruz.
Bir buçuk kilo süt ilave edeceğiz. İçeride ölçümüz var bizim kabımızın. Bir buçuk kiloyu gösterdi bize.
Evet.
Çizgi oldu. Şimdi ocağımıza geçiyoruz.
Şimdi ocağa alıyoruz kaynamaya.
Tamam.
Şekerimizi biraz karıştırıp sütü kaynamaya bırakacağız.
Tamam.
Bu arada üç yumurta kıralım.
Hadi kıralım.
Yumurtalarımız önceden yıkanmıştı sevgili seyirciler.
Dört yemek kaşığı. Evet.
Her şeyimizi hazırlamış Canan Hanımcığım.
Dört yemek kaşığı un koyuyoruz.
dört yemek kaşığı un. Buyurun.
İki yemek kaşığı nişasta.
iki yemek kaşığı nişasta. Şimdi güzel güzel yumurtamızı, unumuzu ve nişastamızı çırpıyoruz.
Evet.
Ben de burada süt ve e, şekerimizi e, kaynatıyorum.
Evet.
Trabzon'a sık sık gidiyor musun?
Evet, gidiyorum. Büyüklerimiz orada çünkü. Bütün ailemiz, sülalemiz orada.
Ne güzel. Sağlarda ne güzel, ne mutlu.
Eşimin de kendi tarafımda hepsi orada.
Peki bayramda orada mısınız Allah izin verirse?
İnşallah istiyoruz, gitmek istiyoruz.
İnşallah.
Allah nasip ederse.
Ne güzel. Bence de bayramda tüm ailenin birlikte olması kadar güzel bir şey olamaz.
Evet.
Hayattayken kıymetlerini bilmek lazım.
Tabii her zaman, her zaman.
Değil mi?
Tabii.
Ama Trabzonlular, Karadenizliler çok bağlı oluyorlar birbirlerine. Benim çok dostlarım, arkadaşlarım var.
Evet.
Aile çok bağlı oluyor, işleri birlikte oluyor. Öyle değil mi? Genelde mesela hep aile şirketi. Ve çok da başarıya yükseliyorlar.
Doğrudur.
Çünkü birbirlerinize sahip çıkmak, birbirinize...
Evet. Karadeniz insanı çalış çalışkandır çünkü Karadeniz insanı.
Bravo, çok da çalışkan.
Çalışkandır, evet.
Hanımları da çok çalışkan.
E, arazimiz de dağlıktır.
Evet.
Dağlık bir araziye sahibiz. E, orada çalışmak da bayağı şey ister.
Zor değil mi?
<laughs> Zor yani orada çalışmak, o şartlarda çalışmak.
Kolay değil. Ama havası çok güzel. Böyle hani yaylalar var ya, o yaylalara bir türlü nasip olmadı.
Evet, yaylalarımız yaylalarımız çok güzeldir.
Ben çok arzu ediyorum. Evet, şimdi tam aslında zamanı böyle Ramazan'da o yaylalarda geçirmek, iftarı orada yapmak çok keyifli olurdu.
Tam evet, tam zamanı şimdi. Evet, evet, tam zamanı şimdi.
Ama biz ne yapıyoruz? Buradan güzel güzel tarifler veriyoruz bizi izleyen sevgili seyircilerimize.
Evet.
Artık hani ne yapalım iftarda derdi yok. Mutfak keyfini açıyorlar.
İnşallah.
İftara menümüz hazır.
Evet.
<laughs>
Sütümüz kaynadıktan sonra azar azar çırptığımız yumurtayı ilave edeceğiz.
Evet. Tamam.
Tabii yumurtayı pişirmeden ona dikkat etmemiz lazım.
Tabii. Başlayalım mı? Şimdi hazır mı sence?
Tamam, başlayabiliriz.
Ne diyorsun? Tamam.
Başlayabiliriz.
Haydi bakalım.
Bismillah.
Bundan biraz içine katalım mı?
Evet, şimdi azar azar ben azar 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 azar.
Değil mi? Gel. Evet, şöyle.
Evet, pişmeden, yumurtamızı pişirmeden
Pişmeden yumurta. Tabii bu çok önemli. Evet efendim, şimdi biz meşhur mu meşhur Laz böreği yapıyoruz. Laz tatlısı yapıyoruz.
alabilirim yine. Evet.
Ve kremasını hazırlıyoruz şu anda. Yeterli mi? Ne dersin?
Alalım biraz daha, alalım.
Peki.
Sonra içine boşaltıp onu krema haline getireceğiz.
Tamam.
Tamam da olabilir, evet.
Haydi o zaman.
Bismillah, hadi bakalım.
Burada da ben karıştırıyorum.
Evet.
<laughs> Haydi çırpıcıyla devam edelim o halde.
Şurada çırpıcıyla yapalım bu işi.
Şöyle alayım mı biraz? Gel. Kalmasın.
Tamam, ziyan etmeyelim.
Hayır.
Evet.
<laughs> Onu ben sizden alayım. Şöyle kenara. Buna başka bir şey ilave edeceğiz mi? Şu an muhallebi kıvamına gelmesini mi bekleyeceğiz?
Başka bir şey ilave etmiyoruz.
Tamam. O halde biz bir güzel muhallebi kıvamına getiriyoruz efendim. Haydi bakalım.
Koyulaşana kadar çırpmaya devam ediyoruz. Kremamızı pişirdik.
Tamam.
Soğumaya alacağız. Ondan önce içine birazcık tereyağı koyacağız, üstü kurumasın diye.
Tamam. Tereyağı. Tabii. Bunu belirtelim mi? Aslında e, bu Trabzon'a özgü bir e, tatlı değil.
Evet.
Değil mi?
Değil aslında.
Nerede çok bilinir?
Rize ve Artvin taraflarında çoktur aslında bu.
Heh. Ama, ama maalesef ben bu tatlıdan yapmasını çok rica ettim Canan Hanım'a. Benim başımdan çıktı. <laughs> Dedim ki evet biliyorum ama e, Trabzon'a ait belki değil ama bu tra- e, dedim bu tatlı çok seviliyor ve bunun tarifini biz vermeliyiz Ramazan'da dedim.
Evet.
E, beni kırmadı.
Evet, çok seviliyor.
E, çok da güzel yaptığını zaten e, duyduk. O yüzden bugün yapıyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Vallahi tüm Karadeniz'e sevgiler gitsin değil mi?
Evet, sevgiler, saygılar, selamlar herkese.
Her yerde seviliyor çünkü. Şimdi bunu böyle bekletmeye devam mı ediyoruz? Ne yapıyoruz?
Evet, soğumaya alacağız onu. Kenara alalım, soğusun.
Tamam. Haydi bakalım soğutuyoruz. Evet ben şimdi hamurlarımız dinlendi.
Evet.
Evet, açmaya başlayacağız. Değil mi?
Evet.
Bu arada muhallebimiz de soğuyor.
Evet.
Ben de tereyağını eriteyim mi?
Tamam, siz tereyağını eritin. Ben de bir taraftan açmaya başlayayım.
Anlaştık. Ne kadar koyayım ben tereyağı? Bunun hepsi gitsin mi?
O, evet, hepsi gitsin.
Ha, bütün tabaktaki.
Yok, hepsi değil. O kes, o parçayı da alalım, tamam.
Şurası, şu bölüm. Peki, tamam. Ben yalnız şöyle, hı, hepsi şu bölüm. <laughs> Evet. Ha canım.
Kapalı tutmamız gerekiyor ki biz açarken bir taraftan kuruma olmasın.
Ha tamam. Kapatın.
Şöyle kenara alalım onu. Şöyle açmaya devam edelim.
Oklavayla mı açıyoruz?
Evet, oklavayla açacağız.
Aralara yağ mı gelecek?
Aralarına yağ gezdireceğiz.
Ha.
Normal baklava hamuru gibi açıyoruz bunu.
Ne kadar genişleteceğiz? Bayağı büyük bir yufka olacak mı?
Tepsimize göre.
Ha, tepsiye göre.
Tepsimize göre, evet.
Evet, tepsimiz de bu zannediyorum. Bu tepside yapacağız.
Evet. Onu önce yağlayacağız.
Yağlayalım.
Sonra döşemeye başlayacağız.
Tereyağıyla mı yağlayalım?
Açtıkça tereyağla yağlayacağız.
Tamam, öyle yapalım.
Erittiğimiz yağla.
Ben şuradan şöyle hafif erimeye başlarken yağlayayım. Evet, tepsimizi yağladım. Ben de hazır.
Evet.
Bu arada yağımız da eriyor.
Tepsi boyunca bunu açmaya çalışıyorum.
Evet.
Tepsi büyüklüğünce inceltiyorum.
Ben şöyle tepsiye getireyim dilersen. Bir bak bakalım.
Evet, oldu belki de.
Evet.
Oldu. Biraz daha inceltmem lazım. Birazcık daha incelteyim bunu.
Biraz daha inceltelim.
Olmuştur.
Evet. Haydi buyurun.
Bismillah.
İlk katımız geliyor efendim.
Döşeyelim. Evet.
Çok güzel.
Döşeyelim. Biraz şöyle keseriz. Sonra fazlasını alırız.
Şimdi ikinci yufkamız geliyor.
Yufkamızı da seriyoruz.
Evet. Şöyle yardımcı olayım ben.
Evet. Size zahmet.
Tutayım. Ne demek?
Şöyle
Evet. Şimdi araya tekrar tereyağımız geliyor değil mi?
yapıyoruz. Fazlalıkları keseceğiz zaten. Tekrar tereyağı alıyoruz.
Şöyle yağlıyoruz. Şimdi efendim on beş tane alta, on beş tane üste gelecek.
Evet, yeter bu kadar.
Doğru mu?
Evet, evet, yeterli yağımız.
Yeterli yağımız.
Bu kadar kafi.
Fırçayla da yayabilirim istersen.
Evet, biraz da etrafa yayabilirsek.
Öyle değil mi? Daha şöyle.
Hı hı.
Tamam, sen açmaya devam et. Ben bir güzel yağlayayım bunu.
Tamam.
Biz açmaya devam ediyoruz. Hadi bakalım. Evet efendim, şimdi bir güzel on beş kat yufkalarımızı açtık. Aralarına yağlarımızı sündük.
Açtık, evet.
Şimdi de sırada muhallebimiz var.
Muhallebimizi döküyoruz.
Şimdi muhallebimiz de soğudu.
Evet.
Sahiden çok değişik bir tatlı bu. Çünkü tekrar fırına girecek ve muhallebi hiçbir şekilde erimiyor.
Evet. Üzerine on beş kat yufkamız tekrar gelecek.
İçerisinde kalıyor.
Fırına sürüp kızartıyoruz.
Hmm.
Sonra şerbetleyeceğiz.
Sonra efendim iftardan sonra ben gitmiyorum, buraya yerleşiyorum.
Evet, hep beraber yiyeceğiz inşallah.
<laughs> Tatlı yemeden şuradan şuraya gitmem diye ben. Ama sahiden çok lezzetli, çok özel bir tatlı. Laz böreği alayım ben. Şimdi tekrar katına devam edeceğiz. Haydi bismillah. Evet, bu katımızı koyuyoruz.
Böyle yerleştirelim.
Yine yağ geliyor değil mi?
Evet. Hı hı, evet.
Üstte de.
Şimdi yağımızı dökelim.
Tamam. O esnada ben diğer katı da hazırlayayım.
Bizim tereyağımız çok meşhur olduğu için yemeklerimiz tereyağsız olmaz. Tereyağı kullanırız bütün yemeklerimizde. Baklavalarda zaten hiç tereyağsız olmaz.
Ama sahiden tereyağı çok yakışıyor bütün yemeklere.
Evet.
Bunu da vereyim ben size. Şöyle. Biz böyle on beş katı devam ettiriyoruz efendim.
Evet.
Haydi bakalım.
Tekrar yağlıyoruz.
Evet.
Araları kat kat olsun, ayrılsın diye.
Şimdi son katımız geliyor efendim. Fırına gitmeye hazır olacak. Üzerine yağ mı bırakacağız? Tekrar yumurtaya falan gerek yok.
Yok, hayır.
Tamam.
Tekrar yağlayıp fırına veriyoruz.
Tamam.
Bu kadar.
Kaç derecelik fırında pişiyor Canan Hanımcığım?
yüz seksen derecede bir saat pişiriyoruz.
yüz seksen. Bir saat pişiriyoruz. Siz karabiber üzerine serpiyor musunuz?
Biz Trabzon'da kullanmıyoruz.
Evet.
Daha çok Rize, Artvin tarafı karabiber kullanıyor.
Ha.
Ben kullanmadım bu tarifimde.
Evet. Bu arada efendim kesmiş olduğu bıçak ilgimi çekti. Sürmene bıçağı.
Evet.
Bıçağı çok meşhur değil mi sürmenenin?
Sürmenenin bıçağı meşhurdur.
Çok keskin. Geçen gün bir mutfakta denk geldi. Şöyle bir şey doğradım. Sonra bir baktım. Bakın görebiliyor musunuz? Bak böyle çizik oldu. Çok keskinmiş sürmene bıçağı. Ben bilmiyordum, bu bizim lazerli bıçaklar gibi dedim ama felaket keskin.
<laughs> Evet.
<laughs>
Çeliktir özelliği.
Evet.
Bir de e, böreğimizin özelliği tabii baklava yufkası gibi oluyor ama biraz e, büyük oluyor dilimler.
Evet. Hı hı.
Baklava gibi küçük kesmiyoruz.
Tabii.
Büyük dilimler kesiyoruz kare kare.
Kare kare. Yakışır Laz böreğine. <laughs> Büyük dilimler.
Evet.
Böyle genelde hani alışık olduğumuz işte cevizi var, fındığı, bademi, fıstığı. Ama bunda böyle bir krema var içerisinde.
Evet.
Bunu genelde çocuklar da seviyor. Kremalı şeyleri değil mi? Çocuklar, gençler de seviyor.
Evet, sever çocuklar kremalı, çikolatalı.
Aynen öyle. Aa, aslında bak bunun kremasını çikolata da bir gün deneyelim.
Olabilir belki de. O da bir fikir.
İyi fikir olur ha.
O da bir fikir.
Mutfakta efendim sınır yok. Şöyle dilim dilim dilimliyoruz. Değil mi da?
E, öyle daha.
<laughs>
<laughs>
Sizin şiveye de bayılıyorum ben. Benim var böyle Karadenizli arkadaşlarım, Trabzonlu. Böyle onlar konuştuğu zaman ben de bir bakıyorum onlar gibi konuşmaya başlıyorum.
Doğrudur da biz işte biraz okumuş olduğumuz için, bir de dışarıda gezdiğimiz için o şeyi fazla yok bizde.
He. Niye okumuşlarda da var.
Yani biraz tabii kendimiz ele veriyoruz da.
Bunun okumakla okumamakla bence bir ilgisi yok Canan Hanım.
Ne bileyim, bilemiyorum yani.
Şive başka bir şey. Onun kültürü.
Yani yok işte, bilmiyorum.
Hani çocukluğunuzdan beri o şekilde duyarak büyüyorsunuz.
Etrafım, etrafında demek ki öyle konuşan olacak, öyle konuşabilmek için.
Değil mi? Yok.
Çünkü annem babam da öyle konuşmadığı için.
Siz biraz konuşuyorsunuz ama belli etmiyorsunuz.
Yani biraz, biraz, biraz veriyorum gibi de <laughs> öyle.
<laughs> Biraz veriyorsun.
Fazla değil galiba.
<laughs> Ay, ama güzel, çok güzel.
Bizim istediğimiz gibi değil tabii.
<laughs> Evet, şimdi yağımızı sürüyoruz.
Üzerini yağlıyoruz.
Bol bol Trabzon yağımız efendim. Değil mi?
Evet.
Bu tuzsuz mu, tuzlu mu? Nasıl tercih ediyorsunuz genelde?
Tuzsuz kullanırız biz yağ. Evet, tuzsuzdur.
Tatlılarda, değil mi? Pilavlarda ne kullanıyorsunuz?
Pilavlarda da tereyağı ve
Hayır, tuzlu tereyağı mı yoksa tuzsuz mu yine?
tuzsuz. Bizde tuzlu tereyağı olmaz.
Olmaz mı?
Hayır. Tuzlu kullanırız.
Kahvaltılarda ben bir iki denk geldim de acaba tuzlu da oluyor mu diye.
Benim kayınvalidemin de inekleri var.
Evet.
O da bize yapıyor. Gittiğimiz zaman sabah yayı vurduğu zaman biz taze taze yağ verir, biz öyle yeriz kahvaltıda.
Ya. Hmm. Ay ne güzel, ne büyük şans.
Kendi ineği olduğu için.
Ama büyük sağlık biliyorsunuz değil mi? Bakın hanımefendinin efendim Canan Hanım yanakları da böyle al al. İşte ee, <laughs> allıktan mı diyorsun?
O acaba, <laughs> o acaba biraz şeyden ama. <laughs>
Yok yok.
Hayır, allıktan.
Neden?
<laughs>
E, terledin tabii, sıcak da mutfağımız.
Biraz sıcak, evet.
Ama yok yok, ben ilk girişte de gördüm. E, Trabzon ve Karadeniz hanımları böyle canlı kanlı oluyor.
Havasından tabii.
Erkekleri de öyle oluyor.
Havasından.
Çünkü çok iyi besleniyorlar. Yani doğal sütle, doğal tereyağıyla, doğal şeyler yediğiniz zaman bak sahiden öyle.
Tabii, evet.
Ben anneme diyorum, anne hep hastayım, hep çürüm. Neden? Beni iyi besleyemedin. Bizim bir köyümüz bile yoktu.
Ondan
Yani bir köyümüz olsaydı, vallahi mesela hani okulda böyle yapardı. İşte köyden bize işte tereyağı geldi, köyden bize yumurta geldi.
diyor, evet, etrafınızda arkadaşlarınız, evet.
Böyle ilkokul zamanlarında. Ya anne derdim, bizim niye köyümüz yok? Niye böyle, ben böyle kaldım?
Evet.
<laughs> Ama gerçekten büyük sağlık.
Zor gerçekten, evet, köy köyü olması insanın güzel bir şey gerçekten.
Çok güzel bir şey. Çok çok güzel bir şey. O yüzden çok şanslısın.
Köyümüz, yaylamız, Allah'a şükür.
Buradan efendim doğduğun, büyüdüğün topraklara selam, sevgi olsun inşallah.
Selam olsun bütün sevdiklerimize, bütün büyüklerimize selam olsun.
Ay, ellerinden öperiz inşallah.
<laughs> Evet, ellerinden öpüyoruz hepsini.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz ve fırınımıza gidebilir mi?
Evet, fırına gitmeye hazır.
Ne dersin? Hadi o zaman. yüz seksen derecelik fırınımızda bir saat.
Evet.
Haydi bismillah. Efendim ardından yine buradayız. Evet şimdi e, fırından çıktı efendim Laz böreğimiz. Şöyle bir on beş dakika serinlettik, havalandı, bir kendine geldi.
Evet.
Şimdi daha önce kaynatmış olduğumuz üç su bardağı şeker, üç su bardağı su, o da zaten soğumuştu.
üç su bardağı su. Kaynatıp soğuttuğumuz, evet.
Üzerine döküyoruz şimdi.
Yavaş yavaş böyle ilave ediyoruz.
Yavaş yavaş yediriyoruz. Hani böyle baklava gibi çok şerbet koymaya gerek yok mu?
Yok, hayır. Arzu eden tabii koyabilir de biz çok bunun bir de evet hiç şerbet koymadan pudra şekeriyle de yapan oluyor.
Hı hı. Çok şerbete gerek yok diyorsunuz.
Sadece üzerine pudra şekeri.
Aa, nefis.
Hiç bala gerek yani sevmeyen yapmayabilir.
Güzel. Doğru. Muhallebisinde de şeker vardı zaten.
Pudra şekeri serpebilir. Evet. Onun için şöyle biraz üstünü parlatacak kadar koyuyoruz.
Çok güzel.
Evet, bu kadar.
Gerçekten sahiden çok güzel oldu.
Yemeği hazırdır.
Evet efendim, Laz böreğimiz de iftar saatimiz için hazırdır. Ellerine sağlık.
Evet. Afiyet olsun.